Yarın yapılacak Cumhurbaşkanı seçimi ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimi çerçevesinde gerçekleşecek seçim günü yasakları belirlendi. Seçimler kapsamında ülke genelinde saat sekizde başlayacak oy verme işlemi on yedide son verecek. Seçim günü yasakları sabah saat sıfır altıdan itibaren uygulanmaya başlayacak. Seçim yasakları çerçevesinde yarın saat sıfır altıdan gece on ikiye kadar alkollü içki satışı, içkili, umumi yerlerde alkollü içki verilmesi ve içilmesi yasak olacak. Seçim günü kahvehane, kıraathane, internet kafe gibi umumi eğlence yerleri kapalı kalacak. Eğlence yeri niteliğindeki lokantalarda yalnız yemek verilecek. Seçim yasaklarına ve Y S K tarafından belirtilen kurallara uyulmak şartıyla saat on sekizden itibaren düğün yapmak serbest olacak. Seçim günü silah taşımada yasak olacak. Yalnızca emniyet asayiş korumakla görevli olanlar silah taşıyabilecek. Propaganda yasağı bugün saat on sekizden itibaren başlayacak. yirmi dört saat sürecek olan yasak çerçevesinde radyo ve her türlü yayın organları seçim günü saat on sekize kadar seçim ve seçim sonuçları ile ilgili haber, tahmin ve yorum yapamayacak. Saat on sekiz yirmi bir arasında yalnızca Y S K'nın seçime ilişkin haber ve tebliğleri yayınlanabilecek. Seçim günü yirmi birden sonra serbest olacak yayın yasağı Y S K'nın gerek görmesi halinde yirmi birden önce de serbest olabilecek.